Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın sezon finalinin kamera arkası Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'ndan bir foto geldi arkadaşlar. İşte o fotoğrafı sizlere paylaşıyorum. Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu hayranlarını kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Yeni bir kamera arkası görmediğiniz bir fotoğraf geldi. Anında siz için paylaştım arkadaşlar. Böyle paylaşımlarımız sık sık olacak. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm gelişmelerden anında haberdar olabilecek. Yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Birkaç saatte güzel paylaşımlarımız olacak. Bizi takipte kalanlar zaten tüm gelişmelerden haberdar olabilecek arkadaşlar. Videomuzu beğenin. Yorum kısmına yorumlarınızı yazın. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir sevenleri bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.